Selamlar herkese, hoş geldiniz. Öncelikle bugün çok farklı bir konudan bahsedeceğim. Yani konuşacağımız şey bugün çok. Birçok olanların sebebi var. Bunları dört madde halinde sıraladım. Yani birincisi biz ne yaşadık maddesi olacak. İkincisi dokuz Haziran iki bin yirmi üçten sonra biz ne yaşadık. Üçüncüsü üç Şubat iki bin yirmi dört. Dördüncüsü de benim bütün bu anlattıklarımın Borsa İstanbul'a etkisi ne olacak? Hem makro tarafta hem teknik açıdan. Bunlar hakkında konuşacağız. Şimdi arkadaşlar biz ne yaşadık? Önce buradan başlayalım. Şimdi iki bin on sekiz yılında Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın bir faiz hassasiyeti vardı. Neydi o faiz hassasiyeti? Diyordu ki faiz sebep, enflasyon sonuç. Şimdi ben nitelikli bir devlet üniversitesinden ekonomi bölümü mezunuyum. Yani ben bu iktisat bilimini iki yüz üç yüz yıl önce yazılmış ekonomi kitaplarını okuya okuya öğrendim diyebilirim. Şimdi faiz sebep mi, enflasyon sonuç mu? İlk baş buradan başlamak gerek. Yani burada elimden geldiği kadar her şeyi tane tane anlatacağım. Nedenlerini, sonuçlarını en basite indirerek anlatmaya çalışacağım. Biz neler yaşadık da buraya geldik. En sonunda da finalde toparlayıp bunun, bunların Borsa İstanbul üzerindeki etkilerinden bahsetmeye çalışacağım. Şimdi biz ne yaşadık? Faiz konusundan başlayalım. iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı'nın faiz sebep enflasyon sonuçtur gibi bir çıkışı oldu. Bakın bu teori çok yanlış. Bir kere neden yanlış? İlk baş buradan gidelim. Enflasyon olan bir ortamda faiz arttırılmaz. Neden arttırılmaz? Enflasyon nedir? Enflasyon mal ve hizmetlerin fiyatlar genel seviyesinin yukarı yönlü seyretmesidir. Şimdi iki tane enflasyon çeşidi vardır. Bunlardan bir tanesi talep enflasyonu, bir diğeri de maliyet enflasyonudur. Talep çekişli enflasyon, yani talep enflasyonu mevcut arzın üzerinde bir talep seyrettiğinde ortaya çıkar. Biz bunu şu anda Türkiye'de iliklerimize kadar yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? İhtiyacımız olmayan mal ve hizmetleri bile satın alıyoruz. Bunun sonucu da yine bize enflasyon olarak yansıyor. Ama faiz konusunda tekrardan geri dönüş yapalım. Şimdi enflasyon olan ortamda neden faiz arttırılmalı? Arkadaşlar tasarruf yapılmıyor. Yani bakın siz faizleri kademeli olarak düşürürken bununla beraber mevduat faizleri de yokuş aşağı gidiyor. Yani mevduat faizleri de düşüyor. Ama bunun yanında mevduat faizlerinin yanında ticari kredi faizleri de düşüyor. Ticari kredi faizlerinin yanında tüketici kredileri de düşüyor. Yani tüketici kredileri de bizim bireysel ihtiyaç amaçlı çektiğimiz krediler. İşte konut kredisi de düşüyor bu sefer. Bu sefer ne oluyor? Motorlu taşıtlar kredisi de düşüyor.
Biz ihtiyacımız olmayan çok fazla şey tüketmeye başladık bu faiz konusundan dolayı. Bundan dolayı da bizim Borsa İstanbul'daki şirketlerimiz çok ciddi karlar açıklamaya başladılar. Türkiye ekonomisi çok ciddi büyümeye başladı. Ama bakın bu büyüme sağlıklı bir büyüme değil. Neden değil? Çünkü, çünkü mevcut büyüme gelir adaletsizliğini bir sarmaşık haline getirdi. Yani çok ciddi bir gelir adaletsizliği problemi ortaya çıktı. Pastadan bir kısım çok büyük bir pay alırken bir kısım çok küçük pay aldı. Yani ne demek istiyorum? Bakın Koç ailesine örnek vereyim. Yani Koç ailesi bir kredi çektiğinde on beş milyon lira, otuz milyon lira gibi bir kredi çekiyor. Ama bizim bu beyaz yaka dediğimiz, mavi yaka dediğimiz, yani daha alt gelir grubuna mensup olan kişiler bu iki bin on sekizden bu yana mevcut krizde sadece bir ev, bir araba kredisi çekebildi maksimum. Yani pastadan sadece bu kadar pay alabildi ama üst taraf öyle değil. Ne oldu iki bin on sekizde çekilen ev kredisi? Şu anda belki de iki bin lira, üç bin lira aylık taksit haline dönüştü. Beyaz yaka, mavi yakalar için. Ama Koç Holding, Koç Holding'de, e, yönetim kurullarında veya Koç Holding, e, Koç mensubu, Sabancı mensubu olan kişiler çektiği kredi ne oldu? Çok daha pastadan büyük pay alabildi. Bu bir servet eşitsizliğine yol açtı. Ve biz bu alınan faiz kararında bir seçime gidildik. Bu faiz kararının ben seçimi kazandırdığını düşünüyorum. Çünkü piyasa çok canlıydı. Yani, yani tüketici kredi çeken tatile gidiyordu. Düşük faizli konut kredisini çekebilen ev alıyordu. Hep bir talep vardı bir şeye. Sürekli bir, biz hiç boş durmadık. Yani hiçbir zaman bir şeyi almayayım demedik. Daima tükettik. Peki gelelim ikinci maddemize. Neydi ikinci maddemiz? dokuz Haziran iki bin yirmi üç. Arkadaşlar dokuz Haziran iki bin yirmi üçte yeni bir kabine açıklandı. Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Hafize, Hafize Gaye Erkan Amerika'dan geldi. Hayır, e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı oldu. Peki Gaye Hanım bu iş için uygun muydu? Çok kısa onu değinmek istiyorum. Arkadaşlar uygun değildi. Neden değildi? Bakın iktisat bir bilimdir ve kendi içinde birçok dala ayrılır. Makro iktisat, mikro iktisat, finans tarafı var. Hafize Gaye Erkan çok iyi bir fon yöneticisi olabilir. Çok iyi bir portföy yöneticisi olabilir. Ama Hafize Gaye Erkan'ın kendi uzmanlık alanı maalesef makro iktisat değildi. Merkez Bankası Başkanı'nın başına çok iyi derecede makro iktisat bilen birisinin geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani liyakat budur. Şimdi gelelim Hafize Gaye Erkan geldikten sonra biz neler yaşadık? Hafize Gaye Erkan geldiğinde yedi buçuktan sekiz buçuktan olan politika faizi tam yüzde kırk beşe çıktı. Arkadaşlar bakın yüzde kırk beş. Bu çok ciddi bir oran. Şimdi Hafize Gaye Erkan'ın bana göre çok ciddi bir olumsuz yanı vardı. O da iletişim problemiydi. Yani Hafize Gaye Erkan'ın sekiz aylık dönemi boyunca iletişimi çok yetersizdi.
Üstelik e, yaklaşık bir ay önce mevduat, mevduat faizlerinin düşmesinin para politikasında başarılı olduğunu söylemesine dair bir açıklaması oldu. Bakın bu da çok yanlıştı. Yani bir Merkez Bankası'nın hani bu çok kötü yani bunu ben hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Mevduat faizlerinin düşmesinin para politikasıyla başarılı olmasıyla nasıl bir bağlantısı var çok merak ediyorum. Bir diğeri Merkez Bankası personeliyle yaşadığı dedikodular. Bir diğeri babasının bir röportajda C D S'lerin düşmesinin Hafize Gaye Erkan'ın Amerika'dan gelip Merkez Bankası olmasına ba- bağlaması. Yani ben her açıdan açıkçası başarısız buluyordum. Yani sekiz buçuktan kırk beşe gelen bir politika faizi var diye her şey dört dörtlükte her şey doğruydu demek çok doğru gelmiyor bana. Bir diğeri enflasyon problemi. Hafize Gaye Erkan'ın görev süresinden ayrılma tarihi çok önemli. Ne demek bu tarih? Arkadaşlar Hafize Gaye Erkan'ın görevden affını istediği dönem para politikası kurulundan bir hafta sonra ama enflasyon toplantısından da beş gün önce olan süreç. Çünkü burada o mevcut o, e, Fatih Karahan ve Cevdet Akçay'ın ve Hatice, e, diğer başkan yardımcısı Hatice Hanım'ın dahil olduğu enflasyon toplantısında birçok gazeteci gelecekti. Yani her açıdan, e, her türlü siyasi kimliğe sahip, her türlü, e, her türlü, her, yani her yerden bir insan gelecekti arkadaşlar. Orada soracak soruların Hafize Gaye Erkan'ın bir risk oluşturacağı yönündeydi. Bu süreç çok iyi yönetildi. Yani para politikası kurulundan sonra ama bu enflasyon toplantısından beş gün önce alınması piyasanın risklerini çok iyi böldü arkadaşlar. Peki şimdi dokuz Haziran iki bin yirmi üç dedik. Hafize Hanım'ın döneminde daha önce söyledim, çok ciddi bir enflasyon problemi vardı. Ama ihtiyacımız olan şey iyi iletişimli, iyi makro iktisat bilen bir Merkez Bankası Başkanıydı. Şimdi gelelim bir hafta önce üç Şubat iki bin yirmi dört. üç Şubat iki bin yirmi dörtte neler oldu? Gelin ben bunu size çok kısa bir videoyla açıklayayım. Arkadaşlar, Osman Cevdet Akçay'ın bir konuşmasını dinleyelim.
Savaşta bundan kurtulma. Dolayısıyla süreci doğru anlamazsak bazen şöyle sorular da gelebiliyor. İşte yine başkan karşılaştı. Hatta gelmeyen bir soru var mesela. Ben isterseniz sorayım ve cevaplayayım. otuz altıyı niye yukarı revize etmediniz? Çünkü duyuyorum böyle şeyleri. otuz sekiz yapsalar daha iyi olur. otuz dokuz daha anlamlı falan. Yani yine hatırlatayım size içinde çalıştığımız settingi. O setting şöyle bir setting. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti mevduat faizi linki kopmuş. Politika faizi enflasyon linki kopmuş. Faiz kur linki kopmuş. Biz yedi aydır bu kopan linkleri tekrar ihdas ediyoruz.
Bu linkler tekrar ihsat edilecek. Veriler birikecek. Alan verileri kullanacaksınız, modelleme yapacaksınız. Ve oradan da otuz altıdan otuz sekize çıkma ihtiyacı çok zor. Modellemeyi iyi bilen arkadaşlar bu dediğimi çok iyi anlayacaktır. Çok zor değil, imkansıza yakın. Dolayısıyla otuz altı hedefini değiştirmekten ziyade o da hedefe bizi sürekli aslında yakınsatacak olan önlemleri devreye sokmak çok daha anlamlı bir şey. Çok daha anlamlı. Öbür türlü yaptığınız işe olmayan bir önem atfediyor olursunuz. Çünkü bu normalleşme süreci aslında biriken veriyle, linklerin tekrar kurulmasıyla A P P G M'de çalışan arkadaşlara ve bu işte çalışan her türlü piyasadaki hakikaten modellemeci arkadaşlara uygun ortam sağlayacak. Daha orada bile değiliz. Şimdi hedef iddialı mı? otuz altı. Evet iddialı ama iddiasız hedef koyan Merkez Bankası bence oksimorondur zaten. Ve şöyle söyleyeyim, iddialı ama erişilebilir bir hedef. Enflasyonu aşağı indirmekte ve enflasyon beklentilerini düzeltmekte iddiasız ve rahat ulaşılır bir hedeften çok daha iyidir. Merkez Bankacılar bunu çok iyi anlayacak söylediğim şeyi. Dolayısıyla yaptığımız şeyin biz şu anda doğruluğuna fena halde inanıyoruz. Bu hedeften hakikaten hiç feragat etme niyetimiz yok ama bunun ulaşılamaz olduğu noktasını gördüğümüzde nedir temel kriter bana sorarsanız, onu da çok temiz şöyle anlatayım isterseniz. Yıllık enflasyon aşağı geliyor ama başkanın sürekli vurguladığı aylık enflasyonun ana eğiliminde düzelme durmuş, durağanlaşmış. Bizim için alarm. Yıllığın aşağı geliyor olması önemli değil. O gözlemlediğimiz o göstergede eğer görmüyorsak gerekli iyileşmeyi bizim için alarmdır, gerekli tedbirleri alırız. Dolayısıyla nereye baktığımızı biraz daha yakından takip etmesi istiyorum arkadaşların. Ve biraz hafıza tazeleyerek içinde çalıştığımız settinginde, ortamında hala ne olduğunu biraz iyi değerlendirmeni rica ediyorum.
Şimdi burada üç tane çok önemli nokta var. Birincisi, ağırlıklı ortalama fonlama maliyetiyle mevduat faizleri kopmuş diyor. Arkadaşlar burada söylemeye çalışılan şey, yani bunun meali, politika faizi artarken mevduat faizinin yüzde ellinin üzerine çıkamıyor olması. Bakın bu çok büyük bir problem. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Türk milleti parasını T L'de tutmuyor arkadaşlar. Neden tutmuyor? Bunun da çok açık sebebi var. Yani sen yüzde elli ile faiz versen ne olacak enflasyonun yüzde altmış beş olduğu ortamda? Yani ne olacak? Hangimiz tercih ederiz bunu? Yıllık yüzde elli faiz verilen bir ortamda yüzde altmış beş ile yaşanan bir enflasyon varsa, ki o da TÜİK rakamına göre, hangimiz gidip parasını T L mevduatta tutar? Bir diğeri ne diyor? Politika faizi ile enflasyon ilişkisi kopmuş.
Burada da söylemek istenilen şey şu. Politika faizi artarken enflasyon artmaya devam ediyor. Enflasyon baskılanamıyor. Bunun da sebebi bizim M iki iktisatta M iki para arzı, yani Turkish Money Supply dediğimiz Türkiye Türk lirasının para arzı sekiz buçuktan kırk beşe gelen bir politika faizi olmasına rağmen düşmüyor arkadaşlar. Yani açıp bakarsanız M ikinin grafiğine, ki hatta ben size açayım göstereyim hemen. Bakın Nvidia hisse senedi gibi bir para arzımız var bizim. Yani maşallahı var. M iki para arzı grafiği. Bakın arkadaşlar, yani şimdi böyle bir ortamda biz nasıl bu enflasyonun belini bükeceğiz? Bakın bizim mesele bu. Bizim uğraştığımız mesele bu. Ardından ne diyor? Politika faiz oranlarına enflasyon hala artmaya devam ettiğini söyledim az önce. Aslında burada bir diğer değinilmesi konu da bana göre, yani TÜİK'in faiz oranıyla faiz arasındaki ilişki kopmuş ama vatandaşın hissettiği enflasyonla mevcut faiz oranındaki alaka çok yerinde mi acaba? Ben bunu da bir sormak isterdim şahsen. Tabii ama bizim ülkede öyle her şeyi soramıyorsun. Bu da ne yazık ki bizim yaşadığımız coğrafyanın artık getirdiği olumsuzluklar, olumsuzluklardan birisi diyeyim. Ve en sonunda da diyor ki bu saydığı üç maddenin yedi aydan bu yana üzerinde çalışıldığını söylüyor. Arkadaşlar bakın, Cevdet Hoca bu ülkenin yetiştirmiş olduğu en önemli iktisatçılardan birisidir. Yani ben Cevdet Hoca'nın yazdığı birçok makro iktisat makalesini okudum. Ve Türkiye'de makro iktisat alanındaki en yetkin kişilerden birisidir. Ve diyor ki biz bu modelin üzerinde yedi aydır çalışıyoruz. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Piyasaların dengelerinin nasıl bozulduğunu düşünün arkadaşlar. Yani piyasada artık dengeler çalışmıyor. Buna yeni bir model üretmek gerek. Hem maliye politikası tarafında hem para politikası tarafında. Şu an Cevdet Hoca'nın söylemek istediği tam da zaten bu. Şimdi toparlayalım. Biz bu kadar şey anlattık. Biz borsa, bizi Borsa İstanbul'da neler bekliyor? Borsa İstanbul'da ne olacak? Bu kadar sık Merkez Bankası Başkanı değiştiği bir ortamda, özellikle son başkan değişiminde Borsa İstanbul'un gayet olumlu bir tepki verdiğini gördük. Bunun sebepleri neler? Bir kere o kapanış, yani bu Merkez Bankası Başkanı değişimi haftalık kapanışa denk geldi. Bu çok iyi planlanmıştı. Bu çok güzel oldu. İkincisi, Mehmet Şimşek bu sürecin baş kahramanıydı benim gözümde. Süreci çok iyi yönetti. Hem Twitter'ından gerekli yabancı dilde yabancı yatırımcıya güzel sinyallerde bulundu. Asla rasyonel politikalardan vazgeçilmemesi gerektiğini tekrar dile getirdi.
Üçüncüsü de mevcut yerine gelen Fatih Karahan'ın son derece bu piyasaya güven veren isimlerden birisi olması. Fiyat istikrarını sağlayacağının garantisinin verilmiş olması. Bunların Borsa İstanbul etkisinde ben e, temel olarak, teknik olarak dokuz bin dört yüz hedefimi hala koruyorum. Bu gibi atamaların kısa vadede bizim için rasyonel politikalardan vazgeçilmediği sürece, örneğin Naci Ağbal döneminde bir faiz et, faiz e, artışı yapıldığı için görevden alınmıştı ki biz o zaman çok kötü bir altı ay geçirmiştik. Bu altı aya, böyle bir altı aya tekrar girmemiz için bizim bu tekrar faiz konusunda bir şeylerden vazgeçiyor olmamız lazım. Yani bu rasyonellikten çıkıyor olmamız lazım. Ben o yüzden bu atamayı gayet olumlu buldum. Ama enflasyonun beli bükülecek mi? yüzde otuz altılık yıl sonu enflasyon hedefi gerçekleşecek mi? Hepsi soru işareti ama ben onun çalışmasını kendim bu videoda anlatmayacaktım ama çok kısa özet geçeyim. Ben onun çalışmasını matematiksel olarak ispatladım. Mevcut yüzde otuz altılık enflasyon hedefinin tutturulması için Şubat ayından bu yana her zaman aylık enflasyonun yüzde iki virgül yirmi üç olarak açıklanması gerekiyor. Bunun yüzde iki virgül yirmi üçün üzerinde açıklanır, altında açıklanır kararı siz kendiniz değerlendirmenize bırakıyorum. Benim açıkçası yıl sonu enflasyon beklentim yüzde kırk dokuz yüzde elli bandında. Bu da mevcut politika faizlerinin en az ama en az yüzde elli beşe kadar, yine benim görüşüm tamamen, çıkması, çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bir beş yüz baz puanlık faiz artışı daha gelir mi? Bunu da, bunun da yani gerekli sıkılaştırma yapacağını, yapacağını söyledi Fatih Karahan ama bekleyip göreceğiz. Biraz burada yabancı raporlar okumakta fayda var. Dediğim gibi Borsa İstanbul'a şu anda kısa vadede ben herhangi bir sorun görmüyorum. İlk yönümüz daima dokuz bin dört yüz. dokuz bin dört yüzden sonra olacakların her şey, olacak her şeyi tekrardan masaya yatırırız, konuşuruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.